Antalyalı üreticiler Antalya Büyükşehir Belediyesi sayesinde alternatif ürünlerle tanışmaya devam ediyor.
Konyaaltı Doyran Mahallesi'ndeyiz. Niye geldik? Pazarda fiyat olarak değeri olan, tüketici sağlığı için önem arz eden aronya bitkisini, meyvesini yaygınlaştırmak adına geldik.
Mesele burada hem faydalı bir ürün ekmek tıbbi açıdan hem de katma değer üretmek açıkçası.
Bölgeden çok güzel talep gördü. Bugün buraya 7000 fidan getirdik. Hepsi mavi sertifikalı.
Ekonomik değeri yüksek ve sağlık açısından oldukça önemli olan aronya fideleri 60 dönüm bahçe olacak.
Aronya'nın yaygınlaşması Antalya için, Türkiye tarımı için çok önemli. Çünkü hem tüketici rahat ulaşabilecek, daha uygun alabilecek hem de üreticilerimiz bundan çok güzel paralar kazanabilecekler.
Araştırıyordum ne yapılabilir sağlık açısından, hangi tür fidan dikilebilir diye arazilerim var. İşte 3. yılda 10 kilo kadar falan alabiliyormuşuz fidan başı. Bu da beni cezbetti açıkçası.
Bu aronyayı duyduk, iyi para kazandırdığını duyduk, sağlık açısından çok iyi olduğunu duyduk. Bu yüzden tarıma yönelmeyi düşündüm, aronyayı denemek istedim. Ben genç üretici olarak özellikle bu tarz şeylerin daha da çok yaygınlaşmasını isterim. Hatta yani sadece belediyeler değil başka yerlerde de böyle destekler olsun çok isterim.
İlk sene böyle az da olsa bir tadımlık meyve verdiğini biliyoruz araştırdığımız kadarıyla. İkinci, üçüncü senede de bize ticari olarak getiri getireceğini düşünüyoruz.
Dönem dönem bazı tarım ürünleri popülerleşiyor. Şu anda aronya onlardan birisi. Biz de bu işin öncülerinden biri olabilir miyiz diye düşündük. Ailemle birlikte bu işe giriştik. Belediyenin bu fide desteği de çok iyi oldu bizim için.
Antalya için çalışıyoruz.